Hayvan iştahı kesildi burada kala kala. Geldik işte insan gücüyle biz yukarıdan 300 metre kadar buraya kadar taşıyabildik. Hayvan ayakta duramadı artık. Son çare buraya yatırdık. 3 gündür burada başında bekleyip yattı. Evet, arka sağ bacağını incitmiş. Daha ufak tefek yaraları var altında da. Düşünce büyük en çok acıyı şu arka sağ bacağında olduğu için kalkıyor, toparlanamıyor, yürüyemiyor. 3 gündür işte hayvanın başında biz hayvanı yediriyoruz, içiriyoruz, ilaç verdik. Kalsiyum iğnesini vurduk. Tedavi için antibiyotik, antibiyotik değil, vitaminini vurduk. Hayvan güçlenmedi, toparlanamadı. 3 gündür biz burada başında bekliyoruz sürekli. Gözlem altında tutuyoruz. Vallahi biz AFAD'ı aradık, Allah razı olsun, yardımcı oldular. O da il özel idareyle irtibata geçti. İşte bu dere yatağından bir yol açıyorlar. Ağaçlara zarar vermeden işte en yakın nasıl yol açarız diye, onun için biraz uzun sürdü. Buradan şimdi bir yol açıp onların yardımlarıyla inşallah buradan kaldırıp götüreceğiz. Hayvana biz ta aşağıda su yatağı var. 1 kilo, 1,5 kilometre kadar. Oradan buraya su taşıyoruz ama içmiyor.
Sen. Palto güzel bak.
Hı?
Palto belki.
Ceketi sersene ceketi.
Sen.
Sen. Hı? Ceketi sersene ceketi. Şöyle şöyle. Arkasına biraz çıkar.
Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır, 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 kaldır.
Adam şu ayağını bağlayayım mı? Gerek yok, gerek yok. Yok, yok, yine dersin bana böyle. Başka bir şey. Ne olur, ne olur bak.
Şunlar olmasa iyi ya.